Açlığın, susuzluğun, soğuğun, ayazın hikayesiydi. Kısacası Mehmet'in, Mehmetçiğin hikayesiydi. Aslında her şey bir su testisi ve bir çapayla başlamıştı. Çanakkale anlatılmaz, yaşanır.
Asker eyledi, gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare? Yaktı yüreğimi yavrum, buna ne çare?
Aferin, demek her şey yolunda. Bu iş tahminimizden de kolay olacak zaten. Türkleri gözümüzde bu kadar büyütmenin anlamsız olduğunu düşünüyorum.
Haftaya beş treni İstanbul'da geçeriz artık. <laughs> İsterseniz bölgeye bin kişilik tabur çıkartalım. Bölge çok önemli bir bölge.
Efendim, efendim zaten Türkler bombardımandan sonra burayı terk etmişlerdir.
Son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğdu sele. Mübarek kanını kattığı yerdir. Mehmet'in düşmanı boğdu sele. Mübarek kanını kattığı yerdir.
Canım anam, son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim acıyor diyorsun. Seni öldürürlerse, seni kaybedersem yaşayamam diyorsun. Deme öyle. Yaşarsın anacığım, yaşayacaksın. Kara bir duman gibi dağılır hatıralar rüzgarda, merak etme. Hele böyle zamanlarda en fazla bir gün sürer şehit acısı. Anam benim, iyi yürekli, canım anam. Sen Gönlünü rahat tut. Hem her zaman iyi şeyler düşünmeli bir askerin anası. Bak, şimdi sol avucumun içinden sana bakıyorum. Hadi, hadi tıpkı bebekliğimdeki gibi bir öpücük kondur.
Ne tank, ne tüfek, ne top. Bir adım dahi geri adım atmak yok. Eğer ben ölürsem üstüme basın, geçin ve bu kutsal vazifeyi yerine getirin. Düşmanın bu boğazdan geçmesine izin vermeyin.
Vermeyiz!
Son kişi kalıncaya kadar bu savaşı bırakmayacağız.
Bırakmayız!
Sarsılmak yok.
Sarsılmak yok!
Vatanı bırakmak yok.
Yok! Asla!
Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum.
Emredersiniz komutanım! Yedi düvel toplanmışlar, toprağıma göz koymuşlar, ateş saçan silahlarla Gelibolu'ya varmışlar. Uzak diyardan gelenler, bu sevdayı bilmeyenler, vatan nasıl sevilirmiş Mehmetçik'ten öğrendiler. Çanakkale, Çanakkale, bayrağımız inmez yere, şehit verdik yüz binlerce, geçilmezsin Çanakkale. Çanakkale, Çanakkale, bayrağımız inmez yere, şehit verdik yüz binlerce, geçilmezsin Çanakkale.
Dediler. Onlar geri dönmeyi hiç düşünmediler. Çünkü onlar inanan yüreklerdi. Çünkü onlar vatan aşkıyla yanan gençlerdi. Çünkü onlar, çünkü onlar Mustafa Kemal'in askerleriydi.
Çanakkale geçilmez!